Yeni bir sabahtan herkese günaydın. Bugün günlerden çarşamba, ben oğlumu kreşe bıraktım ve markete geldim. Evin birkaç eksiği var, onları alacağım. Tost ekmeği bitti mesela. Süt bitti. Yumurtam bitmek üzere. iki üç tane kaldı sadece. O yüzden şimdi alayım dedim. Ama bunun tarihi geçecek dört gün sonra. Tabii hemen direkt tarihi geçmez de yenir ama biraz arkadan alalım. Çünkü bu bugün ayın yirmi dördü mü? Ama hepsi böyle. Bunlar da çok büyük. Bu da yirmi sekizi gerçi. Şu biyolar nasıl? Bu da yirmi yedi. Şaka mıdır? Şaka mıdır? Ne yapayım? Ee, neyse. Buzluğa koyarım ya, olmadı kalanları. Orada bir şey olmaz zaten. Difrizde. Hepsi öyle ama. Yani neyse, bir tane alacağım valla. Çünkü böyle çorba falan yaptığımda Zeyde içine üfeliyorum. Lazım oluyor yani. Ee, şimdi süt falan alacağım. Biraz da böyle bir göz gezdireceğim. Ay, abur cubur reyonuna hiç bakmıyorum bile. Bu aralar yine yedim de yedim, hiç canım istemiyor. Şey alayım ya, bir tane mutfak havlusu alayım. Çünkü bitmek üzere o da. Şu an düşünüyorum, başka önemli bir şey var mıydı almak istediğim acaba? Tereyağı alacağım, süt alacağım. Bir bakayım. Şeyim de bitti aslında. Ee, şu alüminyum folyo değil de streç film, evet. Ama nerede? Güzel soru. Neyse ben bir bakınayım da. Bakın Zeyd Mirza'ya aldığım şey Lego tekrar gelmiş. Hofer'den almıştım ben de. Geçen bir takipçim sormuştu, göstereyim dedim. Şu an aktüel ürünlerin arasında gördüm. Ee, bir de şöyle şeyler gördüm. Puzzle. Zeyd puzzle'a bayılıyor. O yüzden bir tane alacağım oğluma. Bunlar da böyle şey, hani bunun içinde takı, takılıyor. Ama hangisini alsam acaba?
Bu çok basit. Bu çok basit gerçekten. Şu daha zor gibi sanki. Evet. üç yaş artı. Bunu alayım bence de, çöp arabası sever. Çünkü bunlar çok kolay. Hemen çözecek yoksa. Aa, böylesi de var. Foya veya. Bu da mı üç yaş? Evet, bu da üç yaş. Neyse, çöp arabasını alayım. Seviyor çünkü. Evde de oynuyor. <laughs> Şunları koyayım. Üsttekini alalım. Fiyatı da üç doksan dokuzmuş. Bence gayet güzel. Bir de kalın bir şey. Canlar, tekrardan eve geldim. Yani aklımda sadece iki üç ürün vardı ve torbayı doldurdum da geldim. Yani her gittiğimizde zaten aynısı oluyor. Şimdi hemen size göstereyim neler aldım. Bu arada geldim, pijamalarımı da giyindim hemen. Rahat ev işi yapmak için. Ee, şimdi mutfak havlusu kağıdı. Sonra yumurta aldım. Böyle onluk. Normalde on beşlik alıyorum ama şimdi hani Ramazan ayı olduğu için fazla kullanmıyoruz. Sonra iki tane süt aldım. Sirke aldım. Bayağıdır almak istiyorum. Evdeki bitmişti. Ee, görmüşken bunu da alayım dedim. Yani temizliğe gerçekten çok iyi oluyor ve çok güzel parlatıyor. Yani tüm pisliği öldürüyor bence. O yüzden seviyorum e, sirkeyle temizlik yapmayı. Sonra şundan aldım. Ee, Zeyd'in iki haftaya doğum günü var. Ee, ve muffin yaparım diye düşündüm. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Okula götüremeyeceğim çünkü e, hazır alınması gerekiyormuş. O yüzden bunu ev için yaparım. Yani evde dursun dedim yani. Bir zararı olmaz. Sonra bir tane yağ aldım. Bunu sahurda belki yerim. En sevdiğim çünkü. Sonrasından bu puzzle'ı gördünüz zaten. Aa, ana! Şaka mıdır? Şu an şaşırdım. Dedim Allah Allah, ben bunu mu almıştım? Demek ki içinde iki tane varmış. Ay şu an şokum ve çok sevindim. Çok iyi değil mi? Yani üç doksan dokuza iki tane puzzle bence çok iyi. Hem de en sevdiği şey uçak da yani. Uçağı da çok seviyor. Orada hiç fark etmedim. Yani şu anki sevincimi size anlatamam. Çünkü oğlumun sevineceğini biliyorum. <laughs> Neyse. Sonrasından yumuşatıcı aldım canlar. Yani umarım, umarım ki bir boykot ürünü almamışımdır. Yani normalde ben Lenor alıyordum. Ama gerçekten aylardır eve Lenor almıyorum ve her Hofer'e gittiğimde Lenor markası oluyor. O yüzden aylardır da yumuşatıcı almıyorum ve başka bir yere gidince de unutuyorum. Bu sefer Silan'ı aldım valla. Yani gerçekten bilmiyorum boykot ürünümü ama hiç duymadım. Tabii duymadığım birçok ürün oluyor ama almış bulundum bunu.
Ee, yazarsınız yorumlara. Tabii iş işten geçmiş olacak da. Dediğim gibi Lenor normalde en güzeli bence. Ama o da boykotmuş yani. Bilmiyorum ne alsak boykot. Çilek aldım oğluma. Tost ekmeği aldım. Bunu sahur için aldım kendime. Ee, güzel oluyor ya. Tadı çok güzel, almıştım birkaç kez. Bir de Zeyd'e bir tane donat aldım. Evet. Buraya da canlarım otuz doksan iki ödemişim. Evet, bu kadar. Şimdi ben bunları hemencik kaldırıyorum. Ondan sonra çamaşır, bulaşık beni bekler. <laughs> Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır. Öyle bir şey vardı, şarkı vardı. Evet canlar, ben şimdi yemeğe başlıyorum. Vallahi saatleri dört kırk ettik. Yani şu an dördü kırk geçiyor. Ee, Zeyd Mirza'yı kreşten aldım. Ondan sonra parka gittik. Bir saat falan oynadı. Şimdi yemek hazırlığına geçtim. Annem başka yok ki bir tanem. Bir tane vardı sadece. Ama bir tane vardı. Sen git fazla oyna. Ben şimdi yemek yapacağım, tamam mı? Bugün e, Silex'te patates kanat yapacağım. Şurada sebzelerimi e, soydum ve yıkadım. Son biberlerim. <laughs> Şöyle kanat çıkarmıştım. Hepsini direkt buranın içerisine marine edeceğim. Yani beraber. Ayrı ayrı yapmayacağım. Boşa bulaşık çıkarmaya gerek yok. Bunları bir şöyle çözdüreyim suda. Ee, dediğim gibi Zeyd'i aldıktan sonra şey yaptık. Parka gittik yine dünkü gibi. Hani dün de çekim yaptığım için parkta bugün bir şey çekmedim. Güzelce oynadı etti. Şimdi eve geldik. Nevresimi falan değiştirdim ben. Bizim yatağın. Ee, evi süpürdüm tekrar bir. Çamaşır falan kaldırdım ya, tozlandı yine. Süpürdüm. Şimdi yemeğe geçtim valla. Bir yemeği hazır edeceğim. Yani aslında yanına pilav, salata yapmak istiyorum da salatayı zaten yapacağım ama pilav konusunda emin değilim. Şöyle çizikler atacağım. Pilav konusunda emin değilim çünkü dünden daha makarnam var. E şimdi pirinç pilavı yapınca bu sefer makarna yenmez muhtemelen. O yüzden e, herhalde pirinç yapmayacağım ya. Ya da sadece yarım su bardağı yaparım Akif'e. Çünkü o pek makarnacı değil. O pirinç pilavı yer. Hı. Bu arada bugün de iftardan sonra kızlarla e, dondurma yemeye gideceğiz. Ona da seviniyorum. Aslında önce bir dediklerinde bir düşünür, düşünürüm dedim. Emin değildim. Ama şimdi canım çekti yani. Çünkü gittiğimiz yer böyle senede hani sürekli açık olan bir yer değil. Ee, o yüzden gidelim dedik. Çocuklarla gideceğiz. Ensar ve Zeyd. Bu arada Akif bugün gececi yani eve geldi. Şimdi biraz dinlenecek. Akşam on birde tekrar işe gidecek. O yüzden biraz uykusunu alsın.
Yani sabah da gitti işe bu arada. Ee, ve gece de gidecek. Şimdi patateslerimi doğrayacağım. Bunları da normal şöyle doğrayalım. Ben seviyorum Silex'te böyle kanat yemeğini. Güzel oluyor bayağı. Salçalı sos yapacağım. Fazla salça kullanmayacağım da baharat falan yaptığım için. Şöyle patatesleri keselim. Şu patatesler de son kalmış. Ay bunu niye ortadan böldüm ki? Hepsini soydum o yüzden. Ben niye böyle saçma sapan kestim şu an? <laughs> Konuşmaya dalınca insan ne yaptığını bilmiyor gerçekten. Neyse hiç fark etmez de. Bazıları büyük oldu. Tamam. Şöyle içine atacağım zaten, harmanlayacağım burada. Uzunlamasına keselim şöyle. Ee, soğanımı da direkt yapayım. Sonradan yapmaya gerek yok. Direkt bunu da marine ederiz. Valla iftara da bir buçuk saat kaldı. Yemeğim hemen pişsin valla. Bugün biraz geç başladım. Parkta bayağı oynadığımız için. Onun öncesinden de yapmamıştım. Kanatlarım buzluydu. Bunları böyle büyük büyük doğruyorum. Zaten içinde vallahi ölüyorlar yani.
Anne ben odada bir şey bakabilir mi?
Ne oldu anneciğim?
Ben orada, odada bir şey bakabilir mi?
Bakabilirsin.
Ben adamla konuşabilir mi?
Ha, sen babanın oyun odasına girmek istiyorsun herhalde. Sen babanın oyun odasına mı girmek istiyorsun?
Baba orada değil.
Zeyd anne acıktı biliyor musun?
Ne?
Acıkmaya başladı anne. Şunları en son üstüne yapacağım. Zeyd dur aşkım. Öyle yapma ama bak anne şimdi yemek yapıyor, tamam mı? Tamam mı annem? Akşama dondurma yemeye gideceğiz Ensar'la. Tamam. Sıvıya az kalmış. Hepsini döktüm.
Hangi doğdu?
Duru geldi annem, o da evine gitti. Tavuk baharatı. Az geliyor ya buradan da.
Annem onu seviyor mu?
Hı hı. Tuz. Şey fazla tuz koymuyorum. Tavuk baharatı zaten tuzlu.
Annem onu seviyor mu?
Kırmızı toz biber.
Anne ben onu seviyor mu?
Evet seviyorsun anne.
Onu sevmiyor mu?
Seviyorsun seviyorsun.
Onu sevmiyor mu?
Şimdi eldiven alıp marine edeceğim. Dur bir Zeyd Mirza.
Hadi koş bir yapsın. Evet şöyle marine edelim. Hemen salçalı sosunu da hazırladım. İçine dereotu da doğradım. Güzel oluyor. Yani varsa kullanın, yoksa bir şey olmaz zaten. Her türlü güzel oluyor. Şöyle güzelce bir marine edelim. Yani yemek de fazla değil. Tam bize yeter. Zeyt de seviyor kanadı çünkü. Yemeği süreyim ben. Ee, Silex'e. Fırına diyecektim. Sonra şey yapayım. Ay Zeyt yine ağlıyor ya arkadaşlar. De babası yanında zaten. Sonra saçlarımı bir düzleştireyim ya. Dün yıkadım ya, hiç güzel durmuyor böyle. Biraz tipimize çeki düzen verelim. Öyle iyi ya. Evet, baharatı güzel oldu. Evet, şimdi salçalı dereotlu suyumuzu da dökelim. Güzelce pişmeye bırakacağım. Hı. Elim temiz zaten. Şöyle biraz dağıtalım. Dereotlar birbirine yapışmış. Hı. Tamam. Canlar biz iftarımızı açtık ve şipşak hazırlandım. Ee, zaten iftar açmadan önce saçlarımı düzleştirmiştim. Şimdi bir ruj, biraz e, allık falan yaptım. Şöyle çok basic giyindim. Üzerine de uzun siyah kabanımı giyeceğim. Ve kızlarla dondurma yemeye gidiyoruz. Zeyt hadi ceketini getir. Aynen, fazla durmayız. Yani saat yedide buluşacağız. Bir saat dururuz. Yani en geç sekiz buçukta Zeyd'i uyutmak istiyorum. Çünkü normalde sekizde uyumaya gidiyor. Değil mi annem? Bugün de bir değişiklik olsun iftar sonrası. Evet annem, bir tane Ensar'a götürüyor, bir tane de kendine. Hadi yakkeni getir gidelim. Hadi çıkalım o zaman, çok fazla zaman kaybetmeyelim. Zeyd'e bakın. <laughs> Hemen nane teyzesine koşuyor.
Aa, Ensar da geliyor.
Allah! Aynı zamanda gelmişiz. Ensar'a. <laughs> O nasıl sürme şekli? Ne yapıyorsun bacım?
İyiyim bacım, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Bak. Sen nesin?
Ensar. He?
Benim ya diyor. Çocuk gözlerim görmüyor.
Ensar.
Ama
Annen gözlerini mi kapattı çocuğum?
Açtırmıyor ki. Sen babanın şapkasına çaktın sen.
Kapat anneciğim. Bize daha yeni geldik.
He gördüm.
Hadi ver, dondurmacıya gidiyoruz. Zeyt dondurmacıya.
Bak bakın verecek.
Bak yapışkan getirmişsin. Wow. Ya seni yerim.
Sizi yerim. Peki. Eşek. Hayır, aynısı sende de var ya evde. Hadi gelin dondurma yiyelim.
Ya.
Hadi gelin. Evet, oturduk. Ensar da burada. Birazdan Zeyt, vallahi sen durmazsın, sana sürprizimi açacağız. Bir, bir saat rahat dondurma yiyelim şurada. Değil mi? İnşallah. İnşallah. Şu an stickerlerle meşgul da. Göreceğiz. <laughs> Naneyi de yapıştırmış. Karar verdiniz mi? Buralar. Aa. <laughs> Karar verdiniz mi?
Evet. Spagetti alacağım ben.
Tamam sen.
Ben beşli alacağım normal dondurma.
İyi. Ben de bunu bunu denersiniz benden. Güzel bayağı. Değil mi Zeyt?
Sen ne yiyeceksin Zeyt?
Tabii şaka maka gerçekten burasını şey yapmış.
Sen de bu çilekliden yiyeceksin değil mi?
Aynen bayağı. Ay kızlar size yine göstermedim bakın. Ağdayla hep aynı yeri nasıl yara yapıyorum acaba ben?
Bacım orası ince ya.
Çok saçma.
Hassas, bir de dikkat et. Yapma buraya.
Ben dinozorlu.
Aynen. Yo, şurayı yapıştırıyorum. Ora nasıl oluyor bilmiyorum. Galiba biraz aşağıdan
Bunda da var giydirin.
Yapma yapma.
yapıştırıyorum.
Ben iple alırım sana.
İşte aynen. Neyse. Dondurmalarımız geldi. Ay Semanur seninki de çok güzel duruyor bacım. Bol soslu.
Ay. Weißt du, das von denen ist kein Eis. Nur Erdbeere und Schlage wirklich?
Aynen.
Ist ja viel besser.
Burada ice yok. Aynen daha iyi onlar için.
Pasta mı? Bu pasta değil.
Schau mal wie riesig.
Dondurma, bu da dondurma.
Semanur kafam kadar.
Aa ne kadar büyük. Bacım sen niye yemezsin? Bize yardım ederim tamam mı?
Aynen yardım et. Ee, ben tekrar eve geldim. Geleli aslında bir iki saat falan oluyor. Dondurma yedik. Ondan sonra da eve geçtik zaten. Malum hafta içi çocukların okulu var işte kreşi. Yani dondurma gerçekten bu sefer öyle bir hayal kırıklığıydı ki size anlatamam. Yani ilk zamanlar oranın dondurması öyle bir güzeldi ki yani böyle krema gibiydi. Böyle pürüzsüzdü, hani püre gibiydi. Böyle çok güzeldi. Ama her sene kendini bozuyor ve bu sene gerçekten hiç beğenmedim. Yani bilmiyorum. Ama tek bana öyle gelmedi. Kızlara da öyle geldi. İçi hem böyle parça parça olmuş hem de rengi bayağı açılmış. Oranın mesela fındıklı dondurması bayağı meşhur aslında. Hazelnuss. Ve bu, bu sefer hani rengi bayağı bir açıktı. Eskiden böyle kahverengiydi. Yani çok güzeldi. Artık yapan kişi galiba değişmiş bilmiyorum ama hiç güzel değildi. Yani bir daha gitmeyi düşünmüyorum. Değmez yani, hiç yiyemedim. Ne yalan söyleyeyim. Benim bardağımı Semanur'a verdim. O da bitiremedi zaten. Ee, ben de onunkinden biraz yedim ama genelde sosunu yedim. Çünkü böyle pek yiyesim gelmedi açıkçası.
Ee, bilmiyorum neden böyle yaptılar ya. Resepti değiştirmişler, tarifi. Çok saçma aslında. Her neyse eve geldik. Direkt Zeyt zaten uyudu. Yani biraz babasıyla vakit geçirdi. Sonra uyudu. Ee, ben de burada videomu editledim. Kapanış yapmaya geldim. Bir yandan da sandık kokusunu açtım. Onu izleyeceğim. Bugün çıktı zaten. Ben hep e, YouTube'dan izliyorum. Ve kocişim de az önce işe gitti. Gece işine. Ay şimdi aklım onda kalacak resmen. Gece şimdi yalnız uyuyacağız Zeyt Mirza'yla. Neyse. Umarım sağ salim evine döner. Çünkü tren yolunda çalışacakmış. O yüzden biraz böyle içime kurt düştü yani. Neyse Rabbim korur inşallah. Ee, başka ne diyecektim? Ben de valla e, sahura ekstra kalkmayacağım. Yiyip yatacağım. Yemek biraz kaldı. Yarına kalmasın. Valla onu yiyeceğim yani. Bu şekilde videoyu da artık kapatıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Ve bir dahaki vlogumda görüşmek üzere. Bay bay.